Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce videomuza like atmayı unutmayın.
Kaç like istiyoruz?
10.000 like.
10.000 like mı? Tuana senden 10.000 like, benden de 15.000.
Hadi o zaman şimdi videoyu durdurun. 10.000 like atın.
15.000. 15.000 arkadaşlar.
10.000 istiyorum arkadaşlar.
15.000. Hadi bakalım, bekliyoruz.
Bekliyorum. Hadi videoya geçelim.
Arkadaşlar herkese selam. Merhaba. Zeybek Ailesi kanalından bir akşam, okuldan dönüş akşamı sizlerle beraberiz. Lavinia. Laviş. <laughs> Lavinia ile açmak istedim. Neden? Çünkü kızlarım burada. Eflin. İyi dersler anneciğim. Okuldan dönüş videosu çekiyorum. Akşam rutini çekiyorum arkadaşlara. Bir merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Tabii Eflin'in bugün bir sıkıntısı var aslında. Az sonra size anlatır değil mi Eflin?
Evet, anlatıyorum.
Çünkü bugün düşmüş, bir kaza geçirmiş. Böyle bize ayrıntılarını az sonra anlatsın. Bir Tuana'nın yanına da gidelim. Değil mi? Neden bakmıyorsun bize? <laughs> Neyse, ne çalışıyorsun bu arada? Matematik mi?
Evet, defterden yardım alacağım.
Aha, az sonra yanına geleceğim. Bir Tuana'ya da merhaba diyelim. Tamam mı anneciğim? Evet arkadaşlar, Tuana'ya geldik.
Merhaba arkadaşlar.
Anneciğim. Merhaba anneciğim. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim. Biyoloji ödevi içerisindeyim.
Biyoloji ödevi için çalışıyorsun.
Evet.
Ama bu çok güzel olmuş Tuana.
Bu arada orada da devam var, bakabilirsin.
Tamam, bakacağım ona da. Bu arada çekim alıyorum. Şöyle ki Zeybek ailesine akşam rutinimi çekiyorum.
Arya ile beraber yapıyorum projemi.
Evet Arya. Arya merhaba diyebilirsin teyzeciğim. Azıcık çıktın.
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar Arya'yı da biliyorsunuz. Kızlar şu anda proje yapıyorlar benim anladığım. Konusu ne? Kromozom yazıyor şurada bakarsanız şöyle.
Konusu bölünme, profaz, metafaz, hücre döngüsü.
Hı hı. Hücre döngüsü. Sanki geçen sene bunu işlemiştiniz Tuana, değil mi?
Hayır, bunu işlemedik geçen sene. Yok.
İşlemediniz mi anneciğim? Bu arada arkadaşlar şöyle göstereyim size hemen Tuana'nın yaptığını. Bakın çok güzel olmuş ya. Bu arada rengine bayıldım kartonun falan.
Ben seçtim.
Karton çok güzel.
Bu arada kendime bugün bir hediye aldım.
Ne hediyesi aldım merak ettik. Stabilo Boz. <laughs> Bu rengini almışsın. Geçen de almıştın iki renk. Onları da gösterir misin?
Onlar fine liner. Anne bu arada sana bir şey diyeyim mi? İstediğim yeşilden kalmamıştı.
Evet.
Ama bir tane yeşil bir tane mavi stabilo istiyordum. Çünkü bende bu renkleri vardı.
Tamam.
İstediğim yeşilden kalmadığı için mavisini tamamladım.
Tamam, güzel olmuş. Güle güle.
Yarı dönemde de kendime yeşilini hediye alacağım.
Güle güle kullan anneciğim. Hepsi çok güzel bence.
Böyle.
Evet. Arkadaşlar biraz dağınıklığımızın kusuruna bakmayın.
Çünkü anca yerleşiyoruz.
Evet, halen daha tam yerleşemedik. Çünkü neden? Nedenini söyleyeyim size. Bizim yazlık evde bahçe düzenlemesi yapılıyor. En yakın zamanda bahçenin de videosunu sizlere çekiyor olacağım. Tabii bunun yanında aslında bu yıl demeyeyim, şu 10 gün 15 gün içinde size çekeceğim çok tane video var.
Bu da oldu.
İnşallah yapacağım onların hepsini bir ara size.
Bunu da şöyle koyalım.
Hepsini çekeceğim. Bunların içinde kızların oda turları var. Yeni bahçe düzenlememiz var. Sonra ne var? Yeni bir sürpriz var. Yeni değil aslında.
What a surprise.
O sürprizi büyük bir sürpriz arkadaşlar.
Büyük bir sürpriz var. O sürprizi de size çok yakın zamanda onun da videosunu çekeceğim. Ama işte malum iki ev arası gelgitler yaşıyoruz şu anda. Tuana eski kitapların, bakar mısınız? Eski kitaplar bile hala yerinde duruyor. Düzenleyemedi.
Anne tahinli dondurma.
Yeni kitapları koyamadı. Tahinli dondurma istiyor. Tamam.
Tahinli dondurma.
Hemen ben sana tahinli dondurma getiriyorum. Bu arada yarın için bir şeyler aldık. Onları da getireyim. Sabah kruvasan yersiniz diye kruvasan aldım. Çubuk kraker falan çantana atarsın anneciğim.
Teşekkürler.
Arkadaşlar az sonra kızlar çantalarını hazırlarken de size çekiyor olacağım. Şimdi biraz Eflin'in yanına gidelim.
Ben de ödevimi biraz daha kolaylayayım.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Çünkü 6 tane var.
Tamam. Fıstığımın yanına geldik. Anneciğim biz geldik.
Oh anne orada.
Ay <laughs> ne yaptın?
Yapıyorum işte.
Neler? Bakayım hangi konudasın anneciğim? Hangi konu? Ha? Aşı neydi? Bunlar basamak değerleri mi?
Evet.
Sayı değerleri, basamak değerleri. Evet arkadaşlar Eflin şu anda 5. sınıf. Yorumlara yazın. Siz kaçıncı sınıfsınız çok merak ediyorum. Tuana lise 2, Eflin de ortaokul 1.
Anne.
Efendim anne.
Bir tane çikolata yemek istiyorum.
Ay Allah'ım, birisi dondurma istiyor, birisi çikolata istiyor. Yalnız Eflin'in düşmesini de dinleyeceğiz. Aslında kaza gibi değil mi Eflin?
Evet.
Arkadaşı var arkadaşlar Elanur diye. Koşa koşa gelmiş Eflin'i düşürmüş. Popişinin üstüne düşmüş Eflin.
İki kere yerde hoplamış.
Sonra ağlamış biraz, üzülmüş. Çünkü çok acımış anladığım kadarıyla.
Evet.
Biz de burada yoktuk.
Etim ezildi sanırım.
Et ezilmesi olmuş. Biz de dediğim gibi bahçe düzenleme işleri var.
Arkadaşlar et ezilmesi ne zaman geçer?
Onlarla ilgileniyorduk. Et ezilmesi ne zaman geçer? Şimdi ben sana az sonra ödevlerim bitince masaj yapacağım.
İnşallah hafta cumaya geçer. Çünkü haftaya cuma gezimiz var.
Evet, bu arada bir izin, Eflin'in de çantasını hazırlayacağız arkadaşlar. Çantasına koyacağımız çok şey var. Anneciğim yarın için biraz alışveriş yaptım size. Bir de izin belgeni falan unutmayalım. Ödevlerini unutmayalım.
Koydum.
Bu matematik defterin mi?
Evet.
Bir inceleyelim mi arkadaşlar Eflin'in matematik defterini?
İncele.
Buraya sayfaya bir tane yapmışsın annem. Neden öyle?
Ben de nedenini bilmiyorum ki. Aa anne o şey.
Bu iyi olmuş bak. Burası fena değil.
Arkadaşlar ben sanki Kur'an'dan başlıyormuş gibi ters sayfadan başlamışım.
Hı.
Bu da şey anne hani akşam yerine çok uykum geldiğim için yarı bıraktım.
Olmaz annem, böyle şey olur mu?
Ya.
Artık ortaokul öğrencisisin, ilkokul değilsin.
Buralarda da maşallah ağaç dikmişim.
Evet, daha düzenli kullanabilirsin defterini değil mi Eflin? Aa, bak bu sayfa güzel. Burayı iyi yapmış arkadaşlar.
Burada ağaç olmasın diye çöp adam.
Burası da güzel. <laughs> O zaman ben şimdi sizin isteklerinizi getireyim. Siz devam edin bir taraftan, tamam mı çalışmalarınıza?
Ben bir tane çikolata istiyorum.
Tamam aşkım, hemen getiriyorum. Diğer üyesi Lavişimiz ne yapıyor? <laughs> Yemek yemekle meşgul.
Lavinia bu aralar bir yemek yiyor arkadaşlar, anlatamam size. Evinde kedisi olan varsa yorumlara yazsın. Sizin kedilerinizin durumu nasıl bu ara? Yemek durumları nasıl? Lütfen bize yorumlara yazın. Bizim kızlar dondurmayı bu şekilde seviyorlar. Bizim burada bir pastane var ve çok güzel dondurmaları, efsane güzel. İşte şu tahinli, bal badem, kakao, şeftali, İtalyan karameli. Tuana'nın en çok sevdiği bütün. Külah da aldık. Şimdi külaha onları koyacağım. Şurada gördüğünüz üzere. Burada da ne var biliyor musunuz? Burada da tarhana var arkadaşlar. Her sene tarhanamız böyle bu mevsimde yapılıyor. Aşamalarını bir ara size çekerim. Çünkü daha hamur halinde şu anda. Şimdi ne yapacağız? Kızlara bir de şunları aldım. Sabahları kahvaltı yapmak istemiyorlar ama kruvasan seviyorlar. Bunları götüreceğiz. Tuana'nın dondurması hazır. Hemen Tuana'ya verelim erimeden. Çünkü zaten arabayla alıp geldik. Dediğim gibi odasının dağınıklığının kusuruna bakmayın artık anneciğim.
Anne, ders yapıyorum.
Dondurma.
Bu kadar çok konur mu?
<laughs> Yersin sen onu. Bir taraftan <laughs> yaparsın, bir taraftan yersin.
Aynen anne.
Arya'cığım, teyzeciğim. Kusura bakma senin yanında.
Aç ağzını hareketine.
<laughs> Aynen.
Olsun.
Sana ışınlıyoruz buradan. <laughs> Bu arada en yakın zamanda seni bekliyoruz, haberin olsun.
Olsun olsun.
Tamam mı?
Yarın gelsene.
Buyur gel, sana da bu dondurma karışımından ikram edelim burada.
Şundan, şu renklerden.
<laughs> Evet.
Tamam.
Afiyet olsun anneciğim. Şimdi Eflin istediklerini hazırlayayım ben. Tamam mı?
Anne su.
Aa, daha neler Tuana artık. <laughs> Dur bir Eflin istediğini ayarlayayım sonra.
Tam tut, al bunu götür yanında.
Bak. Neyse arkadaşlar, hadi gidelim. Şimdi Eflin'i göstermek istiyorum. Bakar mısınız şu karışıklık? Hani az önceden beri diyorum ya, oda düzenlenemede odada karışıklıklar var. Dediğim karışıklıklar bu arkadaşlar. Oda turu gelecek. Çok büyük değişiklikler var ama çekemiyorum. Yani bir düzene sokamadık buraları. İnşallah en yakın zamanda düzenleyeceğiz. Şöyle Tuana'nın da bardağı. Hadi bakalım. Suyunu dolduralım. Arkadaşlar annelik online yine. Haydi bakalım. Bir elde <laughs> iki istek. Eflin. Oh, benim kuşum da bekliyormuş. Bitter buydu değil mi?
Hı hı.
Yanlış getirmemişim. Bu arada sen balık yağı şurubunu içtin mi? Tamam, az sonra onu da içireceğim. Ama içmen gerekiyor aşkım.
Anne.
Olmaz, üstüne limon yersin artık.
İstemiyorum.
İstemiyor mu?
Çok tokum bugün.
Yok, öyle yok, öyle yok. İsteyeceksin. Az sonra balık yağı şurubumuz gelecek.
Hı. Anne ben akşam içmeyi sevmiyorum.
Sen gündüz içtin mi peki?
Hı hı.
Ne zaman içeceğiz? Olmaz.
Sağ ol anne.
Afiyet olsun. Devam ediyorsunuz herhalde.
Mitoz bölünmeye Benim annem hiç getirmiyor.
Ha?
Anne ben böyle çalışmak istiyorum. Anne hayır anne. Ben daha sevmiyorum.
Ve arkadaşlar evet, bir Eflin şimdi derslerini bitirmiş sanırım. Bitirdin mi Eflin? Ödevlerin hepsi tamam mı annem? Çikolatamızı ne yaptık?
Gittim.
Bunun büyük kabı nerede? Onu saralım, öyle koyma anneciğim ya.
Orada anne.
Şey nerede? Diğer kabı nerede onun?
Orada anne.
Heh. Bunun içine koy. Tekrar yersin. Güzelce kapat ama iyi şekilde kapat. Temiz bir şekilde kapat. Sonra da çantanı hazırlayalım yarın için. Arkadaşlar bu arada Eflin'in ders programı hazırladın mı?
Ben hazırladım. Hı hı.
Yarın günlerden ne? Bakar mısınız?
Anne ben uyumak istiyorum.
Pazartesi. Kızım sen yine mi tersten yazdın bunu?
Evet.
Neden?
Çünkü ben Arapça.
Hay Allah'ım.
Arabistan.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Yarın günlerden çarşamba.
Annem hıçkırık tuttu arkadaşlar.
Hıçkırık tuttu vallahi arkadaşlar. Yarın çarşamba. Senin sadece İngilizce varmış. Çantanı açar mısın bir?
Ben de sadece İngilizce kitaplarını koymuşum.
Sadece aç bakalım. Kalem kutunu aldın mı bir bakalım.
Her şeyimi aldım.
Kalemlik vardı mutfakta. Kimindi o? Ha, getirdin mi onu?
Benim
Şimdi İngilizce kitabını koymuş. İngilizce defterini koymuş. O aldığımız İngilizce kitapları gitmiyor mu şu anda annem?
onları ben de bugün kaç gündür taşıyorum yanımda. Öğretmenler de diyor ki haftaya.
Haftaya.
Bu yüzden ben de artık götürmeyeceğim.
<laughs> Bu hafta sence ihtiyaç olur mu?
Vallahi diyeceğim ki hocam haftaya haftaya.
Bence bir tanesini al. Bak bir tanesi nerede onun?
Yok, öğretmenler haftaya başlarız dedi. O yüzden almayacağım.
Tamam. O zaman anneciğim senin hazır. Bunları da yerine kaldırır mısın? Bunu unutmuyorsun. Şunu.
Evet.
Arkadaşlar yine masasını kirletmiş Eflin ama onu lütfen alalım. Unutmayalım. Evet, her şeyi yerine, biraz daha düzen tertip üzerine gidiyoruz artık, değil mi?
Anne artık uykum var ama.
Tamam, yatıracağım seni. Düzenledikten sonra direkt yatacaksın. Hadi bakalım yerine kaldır. Şu arkadaşlar İngilizce sanırım. Bitti mi bu ödevi bilmiyorum.
Bitti.
Böyle koymuş buraya. Şu da ders programı. Evet, Eflin'in şöyle. Kalemler burada mı kalıyor? Tamam, çantamız hazır. Formalarımızı hazırlayıp Eflin hemen yatağına bir cumburlop yap bakalım bir.
Anne formadaki minik lekeleri ne yapacağız?
Onları halledeceğiz. Anne halledecek onları.
Gel halledelim.
Tamam, seni önce bir cumburlop yatağa atalım. Arkadaşlara sen hoşça kal de, sonra Tuana'nın yanına gideyim ben. <laughs> Arkadaşlar yorgun bir Eflin bırakıyorum buraya. Yorgun. Aha, yorulmuş.
Çok güzel.
Çok uykusu var, çok yorgun. Bu arada bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız mutlaka videoya like atın, olur mu arkadaşlar?
Anne.
Efendim anneciğim.
Ya ben gene başkan olamadım.
Olsun anneciğim. İlla başkan olmak çok önemli değil ki.
Başkan yardımcısı Hasan.
Olsun. Sen gönlümüzün başkanısın bizim.
Başkan Sahra.
<laughs> Eflin bak şöyle diyeceğim. Sen de ileride belediye başkanı olursun belki.
Tövbe estağfurullah, istemiyorum.
<laughs> Neden de öyle diyorsun?
Benim başka kariyerlerim var.
Kariyer planların farklı mı?
Evet.
İyi hadi bakalım, hayırlısı o zaman. Neyse hadi öpüyorum seni. İyi geceler anneciğim. Tuana'nın yanına da gideyim ben.
Bye canım.
Bye bye. Tuana bayağı kolaylamış gördüğünüz gibi.
Kalan iki mi?
Bunların altına açıklamadan sonra son iki de şurada olacak ve açıklamaları da altında.
Bu arada anneciğim, video için like isteyeceğiz arkadaşlardan.
Yoksa sığmıyor. Efendim anne. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın.
Ama kaç like?
10.000.
Şöyle dön bakalım bize. Burada söyle. Arkadaşlar şimdi videoyu hemen durduruyorsunuz. Ve bu tarz en doğalından vlogların devamını istiyorsanız 10.000 like.
10.000 like.
Evet, videomuza tam ne istiyoruz?
10.000 like.
Tam 10.000 like atıyorsunuz. Hadi bakalım kimler like attı yorumlara yazsın. 10.000 like güveniyorum size.
Ben de.
Ben de. Bu arada bu çok güzel oldu cidden ya. Değil mi?
Anne ben beğenemedim nedense ya.
Telefonla falan. Ben çok beğendim. Bayıldım hatta. Çok güzel oldu bence.
Renkler biraz...
Anneciğim Eflin yatışa geçti bile.
Ama benim problemim değil renk yani. Kitapta da böyle.
Hı hı. Sen ne durumdasın? Daha devam edeceksin herhalde.
Yarım sonra duşa gireceğim.
Daha duşa mı gireceksin? Hay maşallah.
Ama ben serviste uyuyorum, merak etme.
Çok geç kalmanı istemem çünkü.
Geç kalmam.
Şunu almışsın.
Evet anneciğim, aldım.
Oho, pijamalarını da giymişsin.
Ödevimin resimlerini yaptım.
Evet, onlar da ayarlanmış.
Aynen duşumu da aldım tertemiz. Normalde ojelerimi yenilemek isterdim çünkü bayağı bozuldular. Ama
Aslında neyse onu yarın yapardık bence.
bence de artık.
Değil mi? Uyuman gerekiyor. Çünkü saat kaç oldu?
Sütümü içip yatacağım.
Vallahi saat 11.30-12 oldu herhalde Tuana'cığım.
Saat ya rahat 11.40 olmuştur.
11.40 olmuştur. Hızlı bir şekilde o zaman yatarız. Sizleri çok seviyoruz. Vloglarımızın devam etmesi için mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Eflin çoktan uyudu bu arada. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.